Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız, bugün sizlerle Minecraft Survival Games arkadaşlar. Ee, oha bug'ı gördün mü? Kayra.
Aha. Aha. Aynen lan. What?
Abi oha bug'a bak ya. Oo.
Bug oldu daha demin, farkında mısın? Hem de bug'ın babası.
Abi ben videoda olduğumu bile unuttum şu an yani. Ama galiba videoda değilim ben. Neyse boşver, oynayalım be.
Kara, hangarın arkasına gir.
Oraya gidiyorum zaten. Neden ki?
Bak ondan sonra iki tane daha da iki tane daha tier iki biliyorum ben.
Öf, ağaçların oradaki tirtüyor diyorsun.
Hayır. Gösteririm. Oltam var. Gel gel istersen bak.
O taş kılıç.
Tamam gel. Gel.
Neredesin?
Ar
Gel. Dağdakileri mi diyorsun? Hop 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 hop.
Şurayı biliyor musun?
Ne?
Şuraya mağaradakini.
Evet.
Gel çıktı.
Başka ne çık? Başka bir şey yok mu?
Bot. Bir tane ayranım olursa. Biri vurdu.
Ben vurdum.
Ne vurdun lan?
Sana boost attım. Lan. Oğlum onu da ben alayım lan. Abi nasıl çıktın? Abi çıkılmıyor lan oraya.
Parkur. Parkur G G. Aşağı in göster gösterim gelip. Oo fullse çıktı. Zırhım bayağı iyi benim.
Abi ben açayım dedim. Bir tane chest bile açtırtmadın ki bana. Ondan sonra Yağız'a neden harika bir şekilde. Oha. Abi onu da ben açayım bari.
Açtım bile akıllı.
Ay ya. Ay harbi. Allah Allah.
Aşağıda adamlar kapışıyor. Gel. <gasps> Ne vurdun? Ya vurma!
Hadi lan. <laughs>
Üç kalbim var akıllı. Kafam mı güzel?
Ya setleri bana at. Benim durumum daha iyi.
Abi kılıcın var mı?
Yok.
Gelsene.
Ne yapayım ben? Sen bana vuruyorsun.
Ya abi adam beni kovalıyor. Kılıcın yok mu?
Yok. Bekle çıkart bir tane. Çıkartacağım ben bir tane. Katır şu chestlere kadar. Bütün chestleri açacağım.
Yardım et. Yemezler. <laughs>
Ya al işte ya.
Ne oldu?
Yanlış yere atladım. Double chest alıyorum. Ya al işte, zıplayamadım ya.
Best clean up! Best clean up! Best clean up kanka.
Nerede? Dur, kılıcım var mı?
Oo, gel seni ben neler neler yapıyorum ha.
Oo, ben diamond kılıç yapacağım ama.
Gel gel, ben beş tane yapabiliyorum şu an.
Kaç tane diamond'ım var?
on.
Yalan atma.
on.
At lan. At diamondlarına, inanmam.
Tamam gel ortaya.
Geliyorum. Stick var mı?
Şaka lan şaka, dört tane var.
Bende iki tane var. Sen bana da, kendine de yap.
Stick'im yok.
Bende de yok.
Aa bir tane var.
Tamam yap. Bana taş yaparsın.
Bir tane. Kılıcın yok mu senin?
İki tane diamond'ım var. Neredesin? Ortadayım ben.
Geliyorum bekle.
Allah!
<laughs> Al hadi al şunu bekle. Abi lan. Abi çocuk ne kadar çabuk korktu ya. Sana hayırdır lan. Sana hayırdır lan.
Ya vurma lan kılıçsız. Gel lan.
Ya vurma iki dakika bekle. Bekle. Bekle ama bekle lan bekle.
Ya vurma kılıçla.
O zaman vurma sen de gelme. Abartıyorsun ama işi. Şeyin var mı Golden Apple'ın?
Yok. Gel.
Bekle.
Ha ben o çocuğun A S D'nin rotasını biliyorum.
Sen neredesin?
Bir adamın rotasını biliyorum.
Neredesin sen?
Ya va otele git. Otelin karşısında bir ev var ya.
Oteline sokarım seni.
Turgut Baban'ın rotası. Babanın.
Adam gördüm.
Nerede?
Oğlum ortaya doğru gidiyor.
Tamam ben de ortaya doğru gidiyorum. Aa, aa gördüm.
Lan bu sen misin? Lan abi ben seni gördüm lan hatayla.
Gördüm. Ben A S D'yi gördüm. Gel.
Neredesin?
Kanka Allah'ın makrosu.
Gel gel.
Arkanda.
Tamam tamam arkalayacağım onu, sus.
Ortalıyorum ben.
Oltalasana. Bak arkasına.
Bu, bu adam feci makro ha. Skype'ını falan biliyorum ben bunu. Atarım sana Skype'ını.
Tamam bekle.
Al işte bana gel.
Gel gel gel.
Vurdum, boost me bu.
Gel boost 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 boost.
Boostlayamıyorum. Bir. Köşeden zıpla.
Abi adam bot kill'e giderse.
Botkile giderse at.
Oh ah G G. Ya şerefsiz hemen fokusladı hepsini ya. Lan versene diamondları.
Al şey.
Diamondları ver.
Ayakkabı atıyorum.
İşte diamondları versene. Ben de var.
Ya bir tane diamond çıktı adamdan zaten.
Oha lan iki tane diamond'ım vardı ya zaten. Onları atıyorum zaten.
Ya kendime diamond kılıç yapacağım. Al bir tane diamond kalıyor. Aa üç, üçünü de attım.
Atsana.
Attım bir tane.
Dokuz.
Ortada adam var.
O ne?
Adam lagın kırılıyor. Adamda öyle bir lag var ki. Oha, diamond kılıçlı kestim.
Diamondları at.
İki tane çıktı.
Abi diamondları at.
Neredesin?
Ortaya gel.
Iron'ları alayım bekle. Oha adamdan beş tane iron çıktı.
Abi diamondları at ya. Çok lazım. Ha var bir.
Kaç tane diamond'ı var?
Şu an bir.
Sen bana at o zaman. Bende daha fazla var.
Ya atsana.
Ya daha fazla var. Ya vurma.
Oğlum oltayla vuruyorum ne ya?
Ben de elle vuruyorum lan. Ne ya?
Ya vurma, canım gidiyor lan, canım canım.
Gel. Tamam lan gel.
Allah'ım ya. At ya bir diamondları atsana.
Al.
Baş attı.
Kaç?
Bir buçuk oldu.
Tamam bekle, kapatırım birazdan. Yağız.
Heh.
Adam diamond kafalık yapmış ya.
Ee.
Adam diamond kafalık yapıyor ya. Neredesin? Yağız. Alo.
Abi, abi sana ikili team geliyor.
Ya getir bana ortaya. Ortaya getir.
Tamam getiriyorum.
Hani ben ortadayım. Neredesin?
Geliyorum bekle.
Ha tamam.
Ya gördü ya. Of. Abi arkalayacaktım.
Nerede?
Kandırdım seni.
F üç A, F üç A.
Hadi sen takıl, ben de takılayım.
Ha, aa, ay seni görmüşüm. Adam gördüm zannettim. Kapatırım tamam. Ya adam görüyorum. Adam zannediyorum her şeyi. Yaz. Ya neden böyle?
Ya sessizim, sana ne ya? Alo. Beyler bir saniye. Abi Kayran internet gitti. Kusura bakmayın. Kayran'ın gidip ölüsünü bulmam lazım. Abi şu Kayran internete gidiyor ya. Bir şey yapasım geliyor ama tö tövbe ya. Ortada mı öldü acaba?
Hop, full üç yemeyelim. Abi okum da yok, bir şeyim yok. üç okla ve oltayla adam keseceğim. Itemlar gözükürdü bence yani. F üç aldı, itemlar gözüküyordu. Dur bir deneyelim. Aynen gözüküyor. Evet arkadaşlar, oyunu kazandı. Birazcık sessiz bir video oldu. Survival Games altıncı bölümde çok güzel bir şekilde çektik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.